Arkadaşlar iki yüz yetmişi asal çarpanlarına ayırırsak yirmi yedi çarpı on diye yazarsak burayı da iki çarpı üçün küpü çarpı arkadaşlar beş diye yazabilirim. Verilen ifademizde arkadaşlar demirci ustasının böldüğü her bir demir parçasının uzunluğu santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre ve on bir santimden uzun parçalar olacakmış. Dolayısıyla bunu bir artırsam dört, bunu bir artırsam iki, şunu bir artırsam ikidir. O zaman burası on altı tane parçadan oluşur. Ama bu parçalardan bazıları arkadaşlar mesela bir vardır, mesela iki vardır, mesela üç vardır, beş vardır, altı vardır arkadaşlar. Mesela bir de on vardır. Bunlar arkadaşlar on birden küçük olduğu için çıkartırız bunları. Dolayısıyla altı tanesini çıkarttığım zaman on yapacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki sorumuzda A sayısına biz üç K dersek B sayısına da biz dört K deriz. O zaman O B E P'leri K yapacaktır. OKEK'leri de arkadaşlar on iki K yapacaktır. O zaman ikisinin toplamları arkadaşlar on üç K'dır. A ile B'nin toplamları da yedi K artı on sekizdir. O zaman altı K eşittir on sekiz ise K eşittir üçtür arkadaşlar. O zaman O B E P'leri üçtür. Kesinlikle doğru bir ifadedir. OKEK'leri arkadaşlar otuz altı olması gerekir. O zaman burası yanlış bir ifadedir arkadaşlar. A artı B'nin toplamları yirmi birdir. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. beş arkadaşına bilyelerini dağıtsaydı bir tane bilyesi artıyorsa o zaman Hakkı'nın beş K artı bir tane bilyesi vardır. O zaman dikkat edersek bu şık, bu şık, bu şık ve bu şıkkı direkt eleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü beş K artı bir olmamıştır bunlar. beşin katı artı bir. Dolayısıyla arkadaşlar tek bir şıkka bakarak ve şıklara bakarak bunu yorumlayabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki ifademizde burayı on üç çarpı yedi diye, burayı arkadaşlar on üç çarpı on diye, yüz doksan beşi arkadaşlar on üçe böldüğümüz takdirde bir kere on üç on üç, altmış beşte beş kere var arkadaşlar, on üç çarpı on beş diye yazabiliriz. O zaman burada yedi tane paket, burada on tane paket, burada arkadaşlar on beş paket. Toplam arkadaşlar en az otuz iki paket olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar her bir bölmesine on beş x diyelim. O zaman bir, iki, üç, dört, beş. Buranın her bir bölmesine üç x diyelim arkadaşlar. Şuranın her bir bölmesine de beş x diyelim. O zaman toplam bölme sayımız arkadaşlar altmış x'tir. Dolu olan bölme sayılarımız on beş, yirmi ve üçten arkadaşlar yirmi üç x.
üç kilogramlık salça tenekesini beş eş parçaya bölmüşse her bir bölümü üç bölü beş olması lazım. Yani şu bölümde arkadaşlar üç bölü beş kilogramdır. Şu bölümde üç bölü beş. Bunlar da üç bölü beşer kilogramdır diyebiliriz arkadaşlar. üç bölü beş kilogramı buraya boşalttığımız takdirde arkadaşlar verilen ifademizde bir kilogram arkadaşlar biz bir bölü bir, iki, üç, dört, bir bölü dörde kadar, bir bölü dörde kadar, şurayı da bir bölü dört. Üçünün toplamları üç bölü dört olursa hani bu seviyeye kadar gelirse üç bölü dört daha büyük olur. Demek ki buranın bir tık aşağısındaki seviyeye kadar gelmesi lazım. Yani iki ile üç arasında bir yerdedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, buradaki sorumuzda A şişesinin tamamını otuz x, o zaman yarısı olan B şişesinde çünkü iki katı olduğunu söylemiş, on beş x diyelim. O zaman A şişesinin içerisinde yirmi sekiz x, B şişesinin içerisinde de on x kadar su vardır. Bu şişeyle burayı doldurduğumuz takdirde arkadaşlar iki x'lik kısmını doldururuz. Yani burada arkadaşlar toplamda şöyle şurayı tarıyorum. sekiz x'lik kısım kalır. O zaman kaçta kaçını doldurur? sekiz bölü on beşini doldurmuş olur. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki sorumuzda altı virgül üç bölü sıfır virgül yirmi bir desek, o zaman biz burayı altı yüz otuz bölü yirmi birden arkadaşlar otuz tane çivi olarak yazabiliriz. O zaman beş nokta altı toplamı, tane fiyatı sıfır nokta on dört lira. Dolayısıyla bu ifadeyi de beş yüz altmış bölü on dört diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani kırk tanedir. İkisinin toplamları yetmiş yapacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki ifademizde dikkat edecek olursak B ifadesini arkadaşlar ne ile çarparsak, mesela bu sayıyı ne ile çarparsak e, A maddesindeki miktarı elde edebilir. Şununla şunu kıyaslarsam burayı on sekizle çarptığım zaman bu miktarı elde edebiliyorum. Şurayı arkadaşlar on sekizle çarptığım zaman şu miktarı elde edebiliyorum. Burayı da on sekizle çarptığımız zaman şu miktarı elde edebiliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar B'nin tamamını on sekizle çarparsam A'yı elde edebiliyorum. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar virgülden sonra dört basamak, virgülden sonra dört basamak vardır arkadaşlar. Dolayısıyla virgülden sonra okeklerini alırsam dört basamak sürekli devretmek zorundadır. Dolayısıyla iki bin on dokuzu dörde böldüğümüz zaman iki bin on altı tam bölünür. üç kalanını verir arkadaşlar. O zaman verilen ifademizdeki üç kalanını veren bir, iki, üçtür. Yani şununla şu sayıdır. Toplamları altı olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar verilen ifade şekilde gibi çizildiği takdirde B açısının doksan artı alfa olması için bu şekilde olması gerekir. Yani buradaki ifademize dikkat ederseniz yani P diklik merkezi aslında şu noktamızdır arkadaşlar. P diklik merkezi. Dolayısıyla o zaman şu Uzunluğumuz dört kök üçtür. O zaman şu uzunluğumuz dört kök üçtür. dört kök üç, dört kök üç, on iki özel üçgeni otuz, otuz, yüz yirmi özel üçgenidir. Şurası da otuz dersek yüz yirmi yapacaktır. Dolayısıyla alfa açısı otuz derecedir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, buradaki sorumuzda şurası arkadaşlar geniş açıdır. Dolayısıyla A B uzunluğu en büyüktür. Biz bunu buranın üzerine şu şekilde arkadaşlar şöyle katladığımız takdirde o halde şu uzunluğumuz bizim için en büyük olmak zorundadır. Direkt şıklara baktığımız zaman arkadaşlar, direkt şıklara baktığımız zaman zaten E şıkkı olduğu gözüküyor, aşikardır. Ama devam edelim. D E uzunluğu arkadaşlar bizim için şuradaki parçamızın uzunluğudur. Şuradaki parçamız. Buradaki parçamız da arkadaşlar şudur. A D uzunluğumuz da arkadaşlar şudur. O zaman dikkat edilirse arkadaşlar buradaki ifademizde şuradaki açı şuradaki açıdan daha büyüktür. O zaman büyük açı karşısında büyük kenar vardır. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki sorumuzda paralellikten dolayı şuraya Z diyebilirim. T artı Z'miz yüz seksen olacaktır. Şurayı birleştirdiğimiz zaman burası diktir. O zaman doksan artı Y'miz T'ye eşittir arkadaşlar. doksan artı Y'miz, doksan artı şu açımız Y'miz T'ye eşittir. doksan artı Y'miz de X'e eşittir. O halde arkadaşlar T'yi çekip şurada yerine yazdığımız zaman Y artı Z toplamımız doksandır arkadaşlar. Y gördüğümüz yer arkadaşlar bunu karşı tarafa atarsam X eksi doksan yazarsam X eksi Z'miz yüz seksen çıkacaktır. Bu iki bilgiyi elde edebilirim. Diğerlerini elde edemem arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki sorumuzda şu açımız bizim için altmış sekiz derecedir. Şu açımız bizim için şekle bakarsak arkadaşlar şu açımız seksen sekiz derecedir. O zaman yüz seksenden çıkartırsak burası yirmi dörttür. B C uzunluğunun A C uzunluğuna eşit olduğunu söylemiş. O zaman şurası bizim için altmış sekiz derecedir diyebiliriz. O zaman arkadaşlar şu küçük parçayla altmış sekizin toplamı seksen sekiz olması için bu küçük açımızın yirmi olması lazım. Zaten bizden istenen açı da buradaki x'tir arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki sorumuzu şu açımıza biz alfa açısı dersek o zaman şuradaki açımız arkadaşlar alfa artı üç olacaktır ikizkenarlıktan. O zaman buradaki açımız yüz seksen eksi iki alfa artı iki alfa artı altı olacaktır. Yani arkadaşlar yüz seksen eksi iki alfa eksi altı olacaktır bu açımız. Aynı zamanda bununla bu eşit olduğundan arkadaşlar bu ifademiz şurası altı. Bu ifademiz aynı zamanda yüz seksen eksi arkadaşlar alfayı çıkartıp ikiye bölmekle bulunur. Dolayısıyla verilen ifademizdeki arkadaşlar alfayı Hemen işlemleri düzenleyecek olursak arkadaşlar elli altı derece olarak bulabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, buradaki sorumuzda verilen ifademizde otuz beş dereceyi şu şekilde buranın eğimi olarak yazabiliriz. Verilen ifademiz zaten arkadaşlar burası paralel ikinci konumda. Üçüncü konumda elli dereceyi de şu açı olarak yazabiliriz. Bu bilgilerimizden arkadaşlar şuradaki açımız otuz beş. Çünkü şöyle paralel çizersek şu ikisi paralel mi? Şu açı otuz beş. O zaman ters açıdan şu açımıza da otuz beş diyebiliriz. O zaman ikisinin toplamları seksen beş ise alfayı doksan beş olarak bulabiliriz. Doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Buradaki sorumuzda A ile B arasını on sekiz santim olarak yazabiliriz. Şu uzunluğumuzu şöyle birleştirirsek, şöyle birleştirdiğimizde ikizkenar yamuktur. Şu uzunluğumuz on sekiz olduğundan şu küçük parçamız üç santim olarak bulunabilir. Arkadaşlar buradaki ifademizde çubuğun şuradaki boyu on beş santimdir. Burası on beştir. dokuz dokuz ikizkenarlıktan dokuz on iki on beştir. O zaman şuradan indirdiğimiz uzunluğumuz on ikidir arkadaşlar şurası. Çubuğun tamamen boyu arkadaşlar on beş olduğundan dolayı şu parçası da üç kalır. O zaman bu parçası üç ise üç, üç, üç kök ikidir. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki sorumuzda verilen ifadeyi şu şekilde indirdiğimiz takdirde burası altı, sekiz, on özel üçgenidir arkadaşlar. Burayı şu şekilde indirdiğimiz takdirde de arkadaşlar buradaki ifademizde üç, dört, beş özel üçgenidir. Yani şurası dörttür, şurası beştir, şurası da üçtür. O zaman K M uzunluğu arkadaşlar yedi santim yapacaktır. Doğru cevabımız arkadaşlar C. Arkadaşlar buradaki sorumuza dikkat edilirse şu, şu dar açıdır, bu da dar açıdır. Burası dar açı olduğundan arkadaşlar şurası geniş açıdır arkadaşlar. O zaman geniş açının gördüğü kenar en büyük olması gerekir arkadaşlar. Verilen ifademizde A C en büyüktür. A E ile arkadaşlar E C arasında dikkat edecek olursak arkadaşlar bu açı daha büyüktür. Bu açı daha büyük olduğundan E C kenarı daha büyüktür. Ama şekilde E C kenarının büyük olduğu verilmemiştir. Dolayısıyla A E C üçgeninde arkadaşlar bu bilgi hatalıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.